Hepinize selamlar dostlarım, hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar, Brawl Talk'umuzu izledik. Brawl Talk'umuzu izledikten sonra şöyle geçmiş paylaşılan Brawl Stars resmi hesabı tarafından paylaşılan fotoğrafları incelediğimizde gerçekten gözümüzden kaçmış durumları görebiliyoruz. Yani o fotoğraflarda aslında bazı mesajlar olabilir mi? Örneğin Star Park Biz sitesine girdiğimizde aslında 6. sezonun temasının ne olabileceğinin azıcık böyle küçücük bir mesajı da sanki Star Park Biz sitesinde verilmiş gibi, ona bakacağız. Onun dışında biliyorsunuz ki Neko B kostümü tanıtıldı. Aslında bu Neko B'nin elinde tutmuş olduğu bir artık neyse orada bir Japonca mı Çince mi artık bir yazı yazıyor. Onun anlamını sizlerle paylaşacağız ve yeni sezonumuz artık başlayacak. 7 gün 16 saat var. Peki yeni güncelleme ne zaman gelebilir şeklinde kendi düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Şimdi siz diyeceksiniz ki zaten 7 gün 16 saat yazıyor. Doğal olarak 7 gün 16 saat sonra gelecek. Haklısınız ama şöyle bir durum oluyor sezon Brawl Talk'larında arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki yükleme ekranımız, güncellememiz mesela 12'sinde mi başlıyor? Yeni sezon 6. sezon 12'sinde başlıyor yanılmıyorsam. O da bir pazartesi gününe denk geliyor. Yani 6. sezona geçmeden önce normal şartlarda tema, orada haritalar, değişik değişik haritalar bizlere getiriliyor ya. Şimdi onlar biraz önceden geliyor. Yükleme ekranımız önceden geliyor. Bu Brawl Talk'ta da öyle bir şey olabilir mi? Şimdi çok fazla soru da var. Güncelleme yine Stu'daki gibi ertelenebilir mi? Şahsen benim düşünceme göre ertelenmez. Hazır böyle konuşmaya başlamışken madem güncellemeyle konuşalım. Arkadaşlar normal şartlarda 7 gün 15 saat. Bir saat mi? Bir saat konuşmuşuz herhalde arkadaşlar. <laughs> 16 saatten 15 saate düştü. Bir anda herhalde bir saat konuşmuşuz. Nasıl oldu da? O zaman çok çabuk geçmiş arkadaşlar. Şimdi 7 gün 15 saatimiz var şu an buraya baktığımıza göre. Normal şartlarda yükleme ekranımız falan önceden gelebilir diye düşünüyorum. Çünkü daha sneak peek'lerimiz gelmedi. Artık sneak peek'lerimiz ne zaman izleriz onu da bilmiyorum tabii ki ama sneak peek'lerde önce bir yeni karakterlerimizin oynanış şeklini, yeni kostümlerimize ve onların fiyatlarını söylerler diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi normal şartlarda sneak peek'ler bittikten bir ya da iki gün sonra yeni yükleme ekranımız tanıtılıyor. İşte oradaki haritalar, biliyorsunuz ki Brawl Talk'ta izlediğimiz haritalar oyuna getiriliyor. Bunda olur mu bilmiyorum. Sütunun güncellemesi gibi ertelenme olur mu ben zannetmiyorum. Çünkü orada bir Power League vardı. Yani güç ligi bambaşka bir boyutta. Oyunu seviye atlattıracak bir durumda arkadaşlar. Onun biraz hazırlanmasında, test aşamasında biraz sıkıntılar olabilir ama bu sezonluk Brawl Talk'larda öyle bir şey olacağını, yani sezonluk güncellemelerde öyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Tabii ki önceden, 1-2 gün önceden oynarız ama Belle, yani biliyorsunuz ki zaten Squeak Mayıs ayında gelecek olan gizemli savaşçımız. İşte o Belle normalde artık 6. sezon başlamadan gelmez. Yani o da 12'sinde gelir diye düşünüyorum. Buraya göre bakarsak sezonun bitmesine öyle olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. İşte Brawl Talk'umuzun en üzücü, aslında Ryan adına sevineceğimiz, çünkü kademe yükseltildi, topluluk liderliğine getirildiğini söylemişti Brawl Talk'ta. Biz bir daha onu Brawl Talk'larda göremeyeceğimiz için üzgünüz. Fakat Aslında Ryan'ın burada gideceğinin mesajı bize daha önceden verilmiş olabilir. Nerede verilmiş olabilir? İşte buradaki Spike fotoğrafında verilmiş olabilir. Çünkü biz daha bu fotoğrafı biliyorsunuz ki Stu'nun Brawl Talk'undan önce gelen bir fotoğraftı arkadaşlar. Stu da yoktu bu fotoğraf geldiğinde. Şimdi buraya baktığımız zaman zaten ilk dikkatimizi çeken şuradaki emojilerdi arkadaşlar. Rozetlerdi. Yani burada şurada gördüğümüz Frank, Ryan, kalp içinde bilmiyoruz ve Danny'yi görebiliyoruz. Şimdi tabii ki buradan Ryan gidecek çağrışımını yapmak imkansız. Yani Ryan'ın bir daha olmayacağı çağrışımını yapmak imkansızdı. Fakat oradaki bir rozet, yani kafasında kalp olan rozetin arkadaşlar orada olması dikkat çekiciydi. Acaba şimdi son Brawl Talk'umuzun sonunda biliyorsunuz ki Ryan Danny'ye dedi ya senin için bir destek getirdim şeklinde gösterdiği yerde acaba gelecek kişi burada kafasında kalp olan kişi olabilir mi? Yani ta onun mesajı o zamandan verilmiş olabilir mi? Tabii ki bunu ne zaman öğreneceğiz? Muhtemelen yeni gelecek olan Brawl Talk'umuzda öğreneceğiz diye düşünüyorum ki Mayıs ayında da Brawl Talk yok artık. Yani bu 6. sezonun sonuna kadar bir Brawl Talk görmeyeceğiz. Tabii ki Mayıs ayında bir karakterimizin geleceği söylendi, Squeak. Arkadaşlar aslında bu fotoğraf bana göre Stu'nun Brawl Talk'undan önce gelen bir fotoğraftı ama aslında Stu'dan daha çok bu sezonluk Brawl Talk'umuza göndermenin olduğu bir fotoğraf diye düşünüyorum ben. Çünkü neden? Buraya baktığımız zaman buradaki altınların burada olması, yani belki olmaya da bilir ama buradaki altınların burada olması ve bu son Brawl Talk'umuz tanıtılmadan ilk gösterime yönlendiren linkin paylaşıldığı Brawl Stars resmi hesabı tarafından paylaşılan fotoğrafta da o yeni karakterimiz Belle'in ayak ayak üstüne attığı masanın üstünde de çok fazla şekilde altın görüyorduk ve aslında orada Starbank yazıyor diyor. Sanki ona da bir gönderme gibi olabilir ve burada benim dikkatimi çeken diğer bir durum daha var. Şimdi hemen şu tarafta görüyorsunuz yeni savaşçımız Belle. Yeni kromatik savaşçımız Belle. Aslında burada değişik bir, yani çok çok ince bir detay olabilir arkadaşlar. Belle'e baktığımız zaman ve Belle'in dişine baktığımız zaman arkadaşlar şurada ben acaba ne olabilir diye düşündüğümde bakın Piper'ın tabii ki tam şey değil arkadaşlar ama burada Piper'ın bir dişinin olmadığını görebiliyoruz. Ayrıca Piper animasyonunda da El Primo'nun bir dişinin olmadığını, yani Piper kapıyı açtığında El Primo'nun suratına vuruyor kapı ve El Primo'nun bir dişi düşüyordu. Yani çok benzetebilir miyiz bilmiyorum ama yeni gelen savaşçımızın da dişinin de bir kısmının sarı gibi olması arkadaşlar işte buradaki durumu bana yani bunu hatırlattı. Özellikle bu görseli bana hatırlattı ve özellikle Colt, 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 yani her fotoğrafta Colt'u görüyoruz diye söylemiştik hatırlarsanız. Colt, Spike ve Shelly Vahşi Batı üçlüsünün savaşçılarıydı Aslında Colt'un çok fazla ön planda olması bize yeni gelecek olan temanın bir işareti olabilir miydi? Tabii ki de bunu bilmiyoruz arkadaşlar. Ve burada yine alakasız bir şekilde Barley'nin şişesini görmüştük ve yine Brawl Talk ön gösterimine yönlendiren linkte Brawl Stars tarafından paylaşılan fotoğrafta ve özellikle Colette ve Edgar'ın ön planda olduğu ilk paylaşım fotoğrafında da Barley'nin şişelerini orada görmemiz mümkündü arkadaşlar. Ve özellikle şurada gördüğünüz gibi Best Community şeklinde Spike'ın bir burada artık kupa gibi bir şey var arkadaşlar. O zamanlarda acaba topluluğa bir teşekkür şeklinde yayınlanan mesajda da bu görsel vardı. Onun dışında bazı teorilerimizde dedik ki acaba Spike'a bir altın kostüm gelebilir mi demiştik. Orada da zaten geçtiğimiz Brawl Talk'ta Spike'a da bir altın kostüm gelmiş oldu arkadaşlar. Bu da benim Instagram adresimden paylaştığım fotoğraf. İşte Gold Neko B kostümünde arkadaşlar. Yani sizler de açıklamalar kısmındaki Instagram adresimize gelip takip ederseniz bu tarz böyle dikkatimizi çeken bilgileri sizlerle paylaşıyorum ben. Buradaki normalde B'nin şurada elinde tutmuş olduğu şeyde yazan bazı anlamlara geliyormuş. Mesela bilmiyorum, çok emin değilim arkadaşlar da bazen Çince'de yüz binlerce tonlarca anlamına geldiği de söyleniyor ama Google'dan araştırıp baktığımız zaman Japonca'da Maneki Neko el sallayan kedi şeklinde geçiyor. Japonların inanışına göre bulunduğu yere şans ve bereket getirir, kötülüklerden korur şeklinde de bir Google üzerinden de açıklaması var. Burada da güzel düşünülmüş ince bir detay olarak düşünüyorum ben. Gelelim Star Park bir sitesine. Dedik ki arkadaşlar Star Park'ın çözülmeyen inanılmaz gizemleri var. Hala da vardır diye düşünüyorum. Çünkü buraya baktığımız zaman burada bir kovboy. Aslında biz bunu zaten görmüştük ama biz bunu gördüğümüz zaman yani doğal olarak bir kovboy olduğu için Colt olabilir, Spike, Shelly, yani bu üçlüye yormuştuk. Acaba yeni bir kostüm mü gelebilir falan diye düşünürken orada tamamen biz bir dikkatimiz başka yöne dağıldı. Hatırlarsanız biliyorsunuz ki yine Brawl Stars'ın paylaşmış olduğu fotoğrafta dikkati başka yöne çekmek diye bir yazı vardı tahtada. İşte bizim dikkatimiz tamamen başka yöne çekildi. Yani bu Colt, Spike ve Shelly üçlüsüne ait olduğu için daha çok aklımıza Colt'u getirdi arkadaşlar. Ama yeni temayla alakalı olabileceği gerçekten hiç aklımıza gelmemişti. İşte Star Park ve aslında Star Park bir sitesinde bulunan bu fotoğrafların, yani daha diyoruz ya, çözülemeyen birçok durum olabilir. Özellikle oradaki Mortis'in tabutu arkadaşlar. Yani daha çok çözülmeyen gizemler var. Demek ki Star Park'ın gizemleri de hala çözülmedi. Dediğim gibi en üzücü sahne buydu. Şimdi gizem, bana göre en büyük gizemi de buydu. Yani oradan böyle bir ışığın gelmesi, sana birini getirdim demesi ve Dani'nin de orada şaşırması. Gerçekten şimdi nasıl bekleyeceğiz o Brawl Talk'u? Çünkü Mayıs ayında da bir Brawl Talk yok. Artık 6. sezonun sonunu Bekler miyiz yoksa sosyal medya üzerinden tanıtırlar mı? İnşallah Brawl Talk'u beklemeyiz çünkü kim olduğunu gerçekten çok merak ediyoruz. Tabii ki Ryan bizim için çok çok özel birisiydi arkadaşlar. Hello and welcome to Brawl Talk sözlerini artık Ryan'dan duyamayacak olmak üzücü, biraz daha üzücü. Tabii ki Danny, Frank onları da çok seviyoruz ama bu üçlü ayrılmaz bir üçlüydü. Danny, Ryan ve Frank ayrılmaz üçlü de artık Ryan bir terfi aldığını söyledi. En azından dediğim gibi onun adına sevinebileceğimiz ama onu bir daha Brawl Talk'larda göremeyeceğimiz için de üzüldüğümüz bir durum oldu arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı konusunda kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.